Osmanlı Medresesi, Mescid-i Aksa'nın batı duvarında Mathara Kapısının güneyinde bulunmaktadır. Üst katları Mahtara kapısının üstündedir. Güney tarafında Eşrefiye Medresesi ile birleşir. Medreseyi Osmanlı ailesinden Mahmut Bey'in kızı İsfahan Şah Hatun 1436 yılında Eşref Baybars döneminde vakfetmiştir. Medrese iki kattan oluşmaktadır. Kırmızı ve siyah taşlar iç içe geçirilerek inşa edilmiştir. Medresenin mescidi, Mescid-i Aksa'nın avlusuyla eşit seviyededir. Daha sonra mescidi Yahudiler zorla ele geçirdiler ve pencerelerini taşlarla kapattılar. Medrese şu anda Müslüman bir ailenin evidir.